Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Mevla şöyle buyuruyor. Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar ve iffetlerini korusunlar. Bu onlar için daha arındırıcıdır. Allah onların bütün yaptıklarından haberdardır. Nur suresi otuzuncu ayet-i kerimede böyle buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, haya, insanın çirkin bir şey yapmaktan çekinmesi, günah işlemekten utanmasıdır. Haya, ilk peygamberlik öğretilerinden biri, insanlığa seslenen ahlaki bir davettir. Allah Celle Celaluhu her an bizimle olduğunu bilmek, onun karşısında mahcup olacağımız şeyler yapmamaktır haya. Haya, kişinin mahremiyet sınırlarını bilmesini sağlayan ve onu hayra yönelten fıtri bir duygudur kardeşlerimiz. Allah'ın sevdiği bu üstün meziyet, imanın süsü olup insanın mayasında var olan temel bir vasıftır. Müminleri günahlardan koruyan en etkili kalkandır haya. Haya duygusu inanan gönüllere sevgi, saygı, güvenle doldurur. Aşırılıkların önüne geçerek huzurlu bir toplum oluşturur kardeşlerimiz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurur. Öteden beri insanların peygamberlerden öğrene geldiği bir söz vardır. O söz, utanmıyorsan dilediğini yap. Bilmeliyiz ki biz Müslümanlar için haya, ahlaklı ve onurlu bir yaşamın anahtarı ve kişinin imanını yansıtan, onu Rabbi katında değerli kılan bir ahlaki özelliktir kardeşlerimiz. Bunu unutmayalım. Onun için giyimimize, kuşamımıza, hareketlerimize, oturmamıza, kalkmamıza, her türlü efendim e, yaşamımızdaki faaliyetlerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bizi takip eden Allah var. Bunu sakın unutmayalım. Allah'a emanet olun.